Herkese selamlar. Hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Gene birleştirmeli bir paket açılım videosuyla karşınızdayız. Yani muhtemelen birleştirerek açacağız gene paketlerimizi. Çünkü video dışı açmak pek mantıklı gelmiyor fazla. Zaten paket biliyorsunuz ki oyun çok dağıtmıyor. Yani onda da ben açarsam bugün kadroyu atıyorum, iyi bir şey çıkartırsam siz bunu görmezseniz yarın bir videoda bir şey çıkmazsa hiçbir anlamı yok. O yüzden hani videoda açayım en azından böyle de ilerleyelim diye düşündüm. En sonki videoya göre kadroyu böyle şekillendirdim. Bu halde oynadık. Division'da 6 olduk bu arada zaten. Yani çok da maç oynamadım herhalde. Kaç puan olduk bilmiyorum ama Division 6'yız. 17 puanımız var. Geçen gün bir arkadaş da o ilk defa oynadı bu sene ve rankı 7 idi galiba. 7 veya 8'di geçen seneden dolayı. Geçen sene rankı yüksekti. Ama kadro çok kötü olduğu için gümüşlerle falan oynadık. İki maç kaybettik. Bayağı bir hani çıkması zor oldu 7'den 6'ya. Biraz geriye düşmüştüm. Şu bayrakta kaldık bayağı bir. Bayrakta hatta iki maç kaybetmişiz. Sonra buradan geri çıktık falan. Çok şükür şu an 6'da güzel bir şekilde gidiyoruz. Muhtemelen hani puanı alırız. Yani 5'e gelmem belki ama şuralara falan gelirim diye düşünüyorum. Bakacağız ama tabii ki göreceğiz. Kadromuz gittikçe gelişecek. Şimdi mağazamıza girelim, bir paketlerimizi açalım. Gene akşam saat 8'de promo geldiğinde, yani bir saat sonra, şu an saat 7. Bir saat sonra promo geldiğinde de paket gelirse gene ben tabii ki videoya ekleyeceğim o paketleri de. Yani elimden geldiğince yani uzun bir paket açılımı yapayım da siz de güzel bir şey çıkartırsak onu görün diye böyle bir şey yapıyorum. Çünkü gerçekten video dışı paket açmak bana biraz saçma geliyor abi. Yani zaten içerik üretiyoruz. En azından neyin ne zaman nasıl çıktığını görmeniz iyi olur. Geçen gün mesela video dışı gittim şey açtım. Kaçtı? 82 artı paketi vardı. Bir oyuncu çıkıyor zaten. Onu açtım abi. Gitti mesela Vitinha çıktı. Yani önemli bir oyuncu çıkmadı belki. Sonuç olarak elimizde var zaten ama video dışı çıkması kötü oldu. Belki video açsak daha farklı bir walkout alabilirdik. Veya belli olmaz abi, hero ikon da çıkartabiliriz video dışı. Ben video dışı geçen sene de çok oyuncu çıkarttım. Bergvall'in normal kartı geldi galiba. Kulusevski MO olarak mı gelmiş? O driblingi pası iyi ha. Kartın kötü değil bu arada. 4-3 sağ kanat da oluyor. Forvet arkası da oluyor. Yani hızı Kulusevski'nin normalde 90'ın üstünde oluyordu. Bu sene biraz hızını bayağı bir kırmışlar ama dribbling, pas, fizik iyi. Yani bu kartı baksana, özellikleri de kötü değil. Kasa var. Bir foot pas var. Plase var. Yani gene Dejan Kulusevski'ye güzel bir kartla aslında gelmiş bir hızı. Walkout. Hadi abi. Ya defans. Brezilya. Kim geliyor?
Hızı kaç acaba? 64 ya, yapma be. 88 miydi bu? 88 ratingli Gabriel, yani rating olarak çok iyi. Ama gel gör ki hız olarak bayağı bir kötü. Aslında yani bunun hızlanması kaç bilmiyorum. Yanında bayağı bir düşük ratingli geldi. Sadece kas ve gol için hassas kafa vuruşu özelliği var. Rollerde defans oyuncusu zaten var. Hızlanma bayağı bir düşük. Defans iyi. Fizik düşük aslında ama fizikte de dayanıklılık düşük. Diğerleri düşük değil aslında çok fazla. Soğukkanlılık, reaksiyon iyi. Hani en azından 81'i 79 yani diğeri 88. Yani bilmiyorum. Pasları da kötü değil aslında da yani oynar mı? Denenebilir. Zaten oyunda biliyorsunuz ki kartların çoğu şey böyle. Yani oha o kart. Adım bu sefer. Sağ orta saha. İngiltere. Kim var abi? Arsenal. Neydi ya onun adı? 82 hızlı. Ya gene hızı az abi bak. Gene hızı az. 87 driblingli. Meat geldi. Yani bunun yerine Hemp gelseydi mesela daha iyi olabilirdi. Mesela Gabriel hızı az ama oynatanlar var, görüyoruz. Bilmiyorum ağır oyunda iş yapar mı yapmaz mı? Tabii ki deneyip göreceğiz. Yani bunlar hep ratinginin parası eden kartlar. Daha üst eden kartlar değil. Dribbling istatistiği gerçekten hani kötü değil. Statlar olarak genel olarak iyi bir kart. Atak tarafı da iyi. Hız tarafı da hani idare eder. Trivela şut var. Kesme pas var. Teknik ve ilk dokunuş var. Kaç kaç abi kart? Kart 5-4. Sağ orta sağ ve sağ kanat oluyor. Ama bize sağda Doku var. Yani sola çeksek bu sağda olsa bilmiyorum. Yedek olur ya bence. 2 volkat yalnız diyorum ya bak, video dışı olsa belki hani alsak kötü olurdu. En azından bak videoda 2 volkat arka arkaya ve ikisi de yani gelmeyeceğini düşündüğüm paketler bu arada. Yani ikisi de öyle çok iyi paketler değil. Ama işte bazen diyorum ya hiç beklemediğin yerden gelebiliyor. Bak bunlar iyi para. Oh mis gibi ha. 400. Tertemiz hocam. 3, 2, 1 gönder gelsin diyoruz. Premium altın paketi. Direkt öyle açılıyor. Hiç acımıyor bile. Acımıyor bile. Martial, LPF falan bunlar acımadan yollarız. Martial'e de kesin yarın bir gün bir şeyler gelir abi. Özel kart, Evo, Mevo. Hadi bunu da yolla bakalım. Direkt ekrana geldi. 82 hızlı. Kimmiş bu? Zinçer falan değil. McDonald's kalsın hocam. McDonald's o lazım olabilir. Real o da kalsın mı? Yok, yolla. 1.732. Yani coin olarak 140K'ya düşmüştük. 140K'ya nereden düştük? Ben sürekli bronz paket açıyorum. Bronz oyuncuları depoluyorum. Para eden varsa satıyorum.
Para etmeyenleri gümüş yükseltme, gümüşten altın yükseltme falan lazım olana göre, yani bazen gümüşlerde de eğer yükseleceği kartlar varsa onları bekletiyorum. Onları da gene aynı şekilde Evo için bekletiyorum abi. Ne olur ne olmaz. Satılamaz yüksek kartlar olabiliyor. Onlar da çıkabiliyor. Ve teknik direktörler de çıktığında onları da satıyoruz. Teknik direktörler de genelde güzel bir paralara gidiyor. Yani Fransızlar 2400'e falan 2600'e gidiyordu. Şu an ne kadar bilmiyorum ama teknik direktörde bayağı çıkıyor. Eğer siz de coin'inizi harcadığınızda üzülmeyecekseniz açabilirsiniz ama üzüleceksen açma abi. Yani ben 10K 15K açtım. Bazen vermiyor, bazen veriyor. Totvi olduğu hafta olursa, bu hafta Totvi'de var mı bilmiyorum ama Totvi olduğu haftada açarsan da Totvi'de gelebiliyor. Geçen hafta vardı. Bu hafta var mı bilmiyorum. Ben bu hafta bilmediğim halde açtım. Bana Totvi gelmedi ama geçen hafta Totvi de vardı. Totvi gelse de tabii ki bir ekstra diyoruz. Evet, bir gün sonra geldik ve dediğimiz gibi paketleri açacağız ama videoyu öyle birleştireceğiz dedik. Hatta arkadaşlar da eğer kahraman yapanlar olursa onlarınkini de birleştireceğim. İnşallah yapabilirler çünkü yani onlar benim gibi Ultimate sürümü almadığı için biraz daha geç başladılar. Yani o yüzden almaları biraz daha geç olacaktır paketi. Son güne de kalabilir, bilmiyorum duruma göre. Çünkü pahalı bir paket, hani ucuz değil. Bakalım bugün Hero'dan ne alacağız? Çok merak ediyorum. İnşallah iyi bir şey alırız diyoruz. Diğer paketleri de hani elimden geldiğince çok fazla paket açmadım ama gene de paketleri bazılarını açmak zorunda kaldım. Çünkü Hero'yu ben de yapamıyordum aslında. Yani çok da para harcamak istemedim. Bir iki tane oyuncu aldım. Hani bir herhalde 15K falan harcamışızdır. Rush'ı yapıp Rush'ın ödüllerini almak istedim aslında. Ama Rush'a girmiyor. Neden bilmiyoruz. Rush'a girseydi en azından ödülleri de alacaktık. Siz de Hero'dan ne çıkarttınız yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım 82x2 defans Premier Lig'den yani 83 rating geldi. Biraz kötü geldi. Zambo Anguissa geldi yanında. Aslında iyi bir orta saha. Fiyatına göre güzel bir kart. Ve hazırsak 3, 2, 1 gönder gelsin diyoruz. 83 tek oyuncu. Defans. Gerçekten aynı oyuncu mu? Abi 4-5 kere geldi herhalde ya. Bak abartmıyorum sana, 4-5 kere gelmiştir. Milenkovic. İnanılmaz, inanılmaz. Şurada var mı bir şeyler? Bu arada 2000 FP'miz dağıtıldı. Ben burada sana özel paketini açmak istiyorum. Zaten FP'lerimiz dağıtıldı. Biraz erken geldi. 18 gün önce falan geldi herhalde. Hazırsak 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Bakalım kim geliyor? MO. İspanya. Liga F'ten. Real Madrid'den. Yani düşük bir şey geldi muhtemelen de.
Yani şansımıza walkout gelmedi. Tereyağı Albelleria diye biri geldi. 3 tane de premium altın oyuncu paketi verdi. Paketin bu güzelliği var işte bak. 3 oyuncu var. 3 tane premium altın oyuncu paketi var. 3 de satılabilir inşallah. Satılabilir hem de. Yani 350 coins herhalde bu. 350 Osimhen değil işte. Lookman. Oo güzel. Lookman. Çok iyi. Çok iyi. Hem para ediyor hem oynayabilir bizim kadromuzda. Zaten inceliyordum. Hatta bir arkadaş da yazmıştı. Lookman dene abi falan demişti. Yani Lookman olabilir. Lookman olabilir. Kimmiş ya Johnny Cardozo. Defans, fizik falan iyi. Boyu da uzun mu acaba onun? Gerçi boyu da 1.85'miş. Yani biraz bir haftan takım falan görse çok iyi olacak kart. Premium altın oyuncu devam. MOO. Saelemaekers mi? Kim bu? 81 82. De Catalare. Gerçi Saelemaekers'in herhalde haftan takımı vardı. Bak bu paket çok iyi abi, anladın mı? Şimdi gidiyorsun. Kimmiş lan? Ha, fiziği düşük, şey defansı. Gidiyorsun 500 FP'ye paket açıyorsun, sana 3 tane 350 FP'lik paket veriyor. Yani bayağı bir karlı bir şey. Forvet. Dobik geldi. Arkası belki varsa iyi olabilir. Çünkü bunun rating 83 falan herhalde. Belki bir tık para ediyordur, onun dışında para eden biri yok. Şimdi son paket, Hero paketi. Eğer bu paketten hani iyi bir şey alırsak kadromuzda güzel bir takviye olacak. Eğer almazsak da sağlık olsun diyoruz. Diğer hesaplarda hero olursa videonun sonuna ekleyeceğim. Eğer olmazsa da tabii ki video buradan sonra bitecek. Ama siz zaten o son ana bakarsanız eğer bir daha dakika varsa muhtemelen arkadaşlar da hero yapmıştır diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. 3, 2, 1, zabırt dedik. Hadi bakalım hero'muz geliyor. Bakalım kim geliyor? Forvet. Papan mı geliyor? Yoksa Bovu mu? Bovu geldi. Gerçekten bak. Bunu geçen FIFA'larda hep istedik. Hep Papan geldi abi. Gitti kim geldi? Campos geldi. İlk defa iyi bir şey aldık. Çok mutluyum. Yani gördüğüm için hani direkt ne olduğunu anladığım için biraz daha heyecanım azalıyor ama 400K'lık bir forvet. Biraz önce arkadaşlar dedim ki abi dedim ben dedim forvete bir oyuncu alayım dedim. Kesin dedim bana dedim forvet verir dedim Hero'dan dedim. Öyle doldu. Forvet oyuncu tam alıyorduk. Sürekli böyle almak için uğraşıyordum. Sonra ne oldu? Ben dedim şu dedim Hero'yu bir açayım ya dedim. Belki dedim forvet gelir.
O düşünce bende hep böyle oluyor abi. FIFA'da böyle belli başlı zamanlarda sol kanat alacağım zaman oyun sol kanat veriyor. Veya sol kanat alıyorum ya da SBC yapıyorum veya düşünüyorum, genelde veriyor. Bu benim için bir totem gibi bir şey oldu. 400K'lık bir kart geldi. 4 beceri 3 zayıf ayak, 1.75 boyunda, sağ kanatlı oluyor. Forvet ama özellikle şut gücü çok iyi. Uzaktan şut bayağı güzel. Dribbling istatistiği oldukça yeterli zaten. Hani oyun başında bir kart için inanılmaz iyi. Oyun tarzında power shot var ve en güzel iki özellik var abi. Seri ve çabuk adım. Yani driven olsa tabii ki çok daha iyi olur ama inanılmaz. Forvet'te öncü forvet var. Kanatlara kanat oyuncusu var ama tabii ki öncü forvet oynatacağız. İnanılmaz bir şey oldu bizim için. Yani Sidney Govou'yu severiz ama ilk defa oynanacak bir şekilde kadroma soktuğum için çok mutluyum. Gerçekten çok iyi oldu. Papin'i almadığımız için de çok mutluyum. Yani Fransa SNT yazdığında Papin gelir diye düşünüyordum hep. Ama oyun bu sefer dedi ki yeter lan dedi. Artık dedi düzgün bir adamla oyna dedi ve bize yolladı. Teşekkür ediyoruz EA'ye. Dediğimiz gibi en azından uzun süre kullanacağımız bir forvet geldiğini düşünüyorum. Şimdi eğer diğer hesaplar varsa diğer hesaplara, yoksa kendinize iyi bakın diyorum. Hadi bakalım geçiyoruz.